Merhaba Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Sol Yanım dizisinin başrol oyuncusu Özge Yağız ve Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci aşkından yepyeni bir videoyla, yepyeni bir paylaşımlarla sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, güzeller güzeli Özge Yağız ve yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci'nin hızla ilerleyen sevgilerinden, aşklarından evliliğe bir adım kala sizler için yepyeni bir video hazırladık. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.